Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni video ile sizlerleyim. Bu tip videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sevimli, başarılı, başarılı olduğu kadar da birbirine yakışan ikili Özge Yağız ve Gokberk Demirci sizler için özel anlarından ve aşk hayatından olan en güzel fotolarını Instagram hesaplarında özenle paylaşıyor. Ben de sizler için bu video fotoları video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.